Yeah. <laughs> Haydi. Korkma, korkma benim Mustafa. Haydi. Ne olur söyleyeceklerimi önce dinle. Sonra istediğin kadar bağırıp çağırırsın. Aşk... Aşk sadece kendi mutluluğunu düşünmek midir? Başkalarına büyük üzüntüler vereceğini bile bile de olsa... ...gene de her şeye rağmen bir araya gelme çabası mıdır? Yoksa sevdiğin insanlar için, sevdiğin insanların huzuru ve mutluluğu için... ...sevdiğin kadından vazgeçebilmek midir? Sence gerçek aşk hangisi? Sen önce evlenmek isteyip sonra vazgeçerek alçaklık ettiğimi düşünüyorsun. Ama yanılıyorsun. Ben sadece sana zarar gelmesinden korktuğum için, ailenin başını belaya sokmaktan korktuğum için vazgeçtim. Evlenemezdim seninle. Ama artık bunların önemi yok. Artık hiçbir engel kalmadı bayide. Neden biliyor musun? Çünkü artık hür bir adamım. Sana ve ailene zarar veremem. Vahide, eğer sen de istersen... ...artık evlenebiliriz. Dur, dur hemen cevap verme. Gözlerini kapat ve iyi düşün. Yarın konuşuruz. Vahide, şunu bil ve şuna inan ki... ...seni her şeyden çok seviyorum. thank you Ramiz Efendi. Ramiz Efendi. Ya, efendim. Kalk, kalk bak ne oluyor bak. Ne oldu, ne oldu? Bak dinle. Aha. Ablam çok fena öksürüyor. Öksürüyor. He. Ama herkes öksürür. Ramiz Efendi. Kalk, kalk deyin bak. Çok fena öksürüyor deyin. Bak duymayın mısın bak. Ha, e duyayım çok. <laughs> e, evet. Evet. Yani, fena mısın? Eksiyorsun. Rast kalk de. Kalk Kalk. Tamam. Kalk. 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 Bak. Duyar mısın? Tamam. Duyar. fena Bir bak. Hey, lazım <laughs> <eden> lazım. <laughs> bir Sen iyi misin? İyiyim iyiyim. Üksürüp tuttu biraz geçer şimdi. Çok fena üksürüyorsun. Ben sana su getireyim mi? Yok istemeyim. istemeyim. Yok yok ben getireyim. Dur. Ay, i̇stemeyim. Mustafa'ya söyleyelim gelsin bir baksın. Eh, eh. Dur dur. Eh. Bak, sen hala mı yatmamışsın? Yok, yeni geldim. E, hoş geldin çocuğum. Ee, bize ablam geldi, haberin var mı? Aa, yok öyle mi? Ee, hoş gelmiş. Ee, e, sağ olasın. Bunu mu söyleyecektin? Yok, bunu değil e, ee, ablam çok fena üksürü Namık. Ben istedim sen bir bakasın. Ramiz de üler söyledi. Namık gelsin bir baksın dedi. Ee, bakarım tabii canım. Ha, Burada... Nerede şimdi? Ee, kızların odasında. Ne? Kızların odasında. Sen niçin şaştın? Yok canım şaşırmadım. <laughs> Niye şaşırayım? Hadi hadi gel bakalım. Hadi hadi, ha. hadi, hadi çocuk. Hadi. Sen hekim misin çocuğum? Evet, hekimim. İyi, iyi. Az önce konuştuklarımı duydunuz mu? Duydum. İsterseniz... Yok bir... ne bakasın, ben bilim hastalığım. Biliyor musunuz? Bilim. Te Üsküp'te baktırdım kendimi hekime, oradan gelip. Fatma'yı çocukları gürem istedim. Peki neymiş hastalığınız? Zatürre. Biraz ilerlemiş ama iyi olacak. İnşallah. İnşallah, inşallah. Geçmiş olsun. Sağ olasın, sağ olasın. Haydi, haydi git yat sen, haydi. Sağ olasın. Beni. Evet, Ablan zatür olmuş. Ne, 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 ne? Telaşlanma yenge. Üsküp'ten tedaviden dönüyormuş. Ama kendine iyi bakması lazım. Sen ne, ne söylesin çocukum sen ne, ne dersin bile? Abla kız abla abla kız sen hasta gibisin niçin bana söylemedin niçin söylemedin? Sülesem ne olacak Fatma? <laughs> korkma, daha ülmem ben. Hey, bak ne de, ne biçim konuşuyorsun? Abla, e, bak ben ne diyeyim sana? Sen gitme, sen kal burada. Ben sana bakarım, hem çok iyi bakarım. Yok Fatma, isteyim küyüme dönen baba evine. İlla mı gidersen? Öyle, isteğim, öyle isteğim. Ama çok iyi bakarım, bilirsin. Bilim Fatma, bilim. Ne olur ne olmaz, can taşıyız. Size de yük olmayam, gidem yarın. İlla isteyesin, gidesin. öyle mi? İsteyim, isteyim. Isteyim. Yarın gidem, e, sonra yine gelirim. Hay Allah! Kız kardeşim, ah. hay Allah! Kız kardeşim! Ay canım. Kız kardeşim. Ay canım abla. <gülüyor> <gülüyor> Hayırlı sabahlar kız çelerim. Hayırlı sabahlar babiş. Hayırlı sabahlar Zarife'm. Gelin bakalım. Hayırlı sabahlar babişko. Hayırlı sabahlar vahide. Hayırlı sabahlar Ramiz amca. Hayırlı sabahlar Mustafa. Nasılsın? Türsiçanın Çağ'ın en güzel kumrisi. Türsiçanın Çağ'ın en güzel kumrisi. Ya benim dünyasın. Ne dedin? Bak, bak şaka yapayım bana. <laughs> E, haydi, geçelim içeri. Teyzemi kurlayacağız baba. Ah. Haydi Zarife'm. Kız kardeşim. canım ablam benim. Hayda. Gel Zarife. Geldiniz mi? Teyzemiz, gidin. Şey, kızım. Şey, kızım. Kız güzel kızım, güzel kızım. Haydi. İnatçılık yapmayasın seni çok seveyim. Şeytan gürsün yüzünü. Şşşt! Haydi. Haydi. Ah kız çillerim. Sana yetiştik. Ah, Tez gitmemişim. Hatice'm. Hatice'm. Ah. Hadi kalın sabitle. Haydi. Kalın sabitle. Kalın sabitle. selametle giden. Sağ olasın Süçüremiz. Sana peynir yapmış idim kendi ellerimle. Kuvvet verir. Sağ ol, zahmet etmişsin. Asıl sana lazım idi armut vere. Ne can? Ben ayıyım ya. <laughs> değilsin, değilsin. Öyle ama öyleyse sen de bostan kazakı değilsin. Sağ olasın. Hadi. Hadi selametle. Hadi. Sağ ol. Hadi kalın ne sağ Hadi.